Kanka.
Hı?
Sakin ol oğlum.
Ay, pardon kanka, aklım gitmiş bir an. Ne haber, nasılsın ya?
İyiyim de kanka, bir konu var, seninle konuşmam gerekiyor.
Hmm, ee, gel orada konuş aga. Tamam aga, konuya geç.
Aga hatırlıyor musun? Geçen sefer sen bana bir mirastan bahsetmiştin.
Ha, sen onu diyorsun. Ee, neyse kanka, unut onu ya.
Kanka o kadar hazırlık boşa mıydı yani?
Nasıl yani, ne hazırlığı?
Her şey hazır da Fiko ne olacak sence?
Fiko mu aga?
Gel buraya, yakalayacağım seni.
Fiko'yu yalnız bırakamam aga. Ama yani ne bileyim yani. Hayalimin peşinden gitmeyi severim ama ne bileyim yani. Her şey çok zor.
Ama kanka o kristal çok değerli. Başkalarının eline geçmemeli.
Tamam aga, sen adamları çağır. Ben de gidiyorum diğerlerini çağırma. Hadi bakalım, başladık.
Tamam aga, ben de gidiyorum.
<laughs> İstediğim gibi gidiyor her şey.
Ayağa kalk, beline tak, düşman gözüne bak. Yağmurdan doluya, mengeneden cendere, yollar bizi hak. Kurşun bıçak tokat, yumruk tekme, sokaklarda yaşar o kan akar. Durmaz derin koma atar damar. Silindir gibi geç dertler asfalta benzer işler döndü terse ensemde sorumluluk ve dirayetle derde deva gelen ellerle. Sırtımdaki bıçakları say sokan belli ve sığ sebeple el ele verince malem küllerinden dirilir anka kuşu gibi fırtına tipi. Mahallemin yolu bir, dertlerimiz deniz gibi serindirin. Yüzme bilmek yetmez, açılma tsunami gibi döneriz. Mahallemin yolu bir, zincirleri kırıp da güçleniriz. Dosta kardeşe aileme dokunma, tsunami gibi döneriz. Gözüm gözüm kana kire bulanıyor bu Savaş daha yeni başlıyor, gölgeler suretlere dönüyor çukurdan. Kaçış yok, kaçış yok. Yüzüm gözüm kana kire bulanıyor bu savaş daha yeni başlıyor, gölgeler suretlere dönüyor çukurdan. Kaçış yok, kaçış yok. Cephe atar sokak yanar, cephe koyar apar topar, güneş batar ay çıkar vurur dibe çare arar, mezar kazar kendi yatar, plan yapar ezber bozar, güneş doğar.
O beyler biz bitirdik işi ya. Ne yaptınız? Topladınız bütün eşyaları. Artık hazırlanır devi. Arkadaşlar elindekine bakın.
Ne var ki elimde?
Kazmana bak.
Ha, bu mu? Uçan elmasa bakın.
Ha, nerede oğlum? Nerede? Hani? Hani? Ya oğlum kaçıyor ya. Yakalayın ya. Kandırdı bizi.
Ya oğlum vallahi hile atmadım ya.
Tamam beyler, bugün çok yorulduk. Hepimiz evlerimize gidelim uyumaya. Bay bay.
Kanka bekle. Kanka kazma hala bende.
Ha tamam kanka, sen de kalsın. Bay bay. Of ya. Gidip Fiko'ya bakayım. Abim neden hala uyumadın?
Uyuyamadım abi.
Neden ki?
Abi ailemi ne zaman göreceğim? Annem nasıl, babam nasıl? Çok mu uzaklara gittiler? Ne zaman gelecekler? He abi, ne zaman?
Abicim sonra konuşabiliriz. Ben uzak yere gideceğim. Hadi git uyu. Yarın kalkıp gideceğim ben. Bay bay. İyi geceler.
Sana da abi iyi geceler.
Ah, sabırlı olmam lazım.
Günaydın kanka.
Günaydın. Her şey hazır mı?
Evet.
Tamam, o zaman başlayalım. Yeniden merhaba beyler. Artık yola çıkarım, ne dersiniz?